15 Nisan 2022'den herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Güneydoğu'nun ve Doğu Anadolu'nun olmazsa olmazı arkadaşlar. Fırınlar. Bu fırın kültürünü burada yaşamadan bilemezsiniz. Ben de buraya geldim ve buna alıştım. Artık evde yemek yapmıyoruz diyebiliriz. Sağ olsunlar, fırınlara gittiğinizde ne verirseniz verin arkadaşlar. Hemen anında pişirirler. Ve siz evde pişirmekle yapmakla da uğraşmazsınız. Hazırlar getirirsiniz buraya malzemelerinizi. Onlar fırında her şeyi yaparlar. Buraya gelip şunu yapmanız iyi olur. Kahvaltıyı asla biber ve patlıcan kahvaltısını es geçmeyin. Köy peyniri, biber ve patlıcanın o sabah lezzeti gerçekten inanılmaz oluyor. Tabii acı olacak. Balcan. Balcan diyorlar tabii burada patlıcana da. Onu da söylemiş olalım. Şimdi içeriden sizlere bir görüntüler göstereceğim. Gerçekten dayanılmaz lezzetler var. Tam da Ramazan'a denk geldik. İnsan acıkıyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Buyurun sizlere içeriden görüntülere devam edelim. Her mahalle arasında, her cadde başında, her sokak başında muhakkak fırınlarımız var. Ustalarımız müthiş çalışıyor. Merhaba ustam, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı işler.
Teşekkürler, Allah razı olsun. İyisiniz inşallah.
İyiyiz, iyiyiz. Adıyaman tanıtım var. Kahta tanıtımını yapıyorum. Tanıtım yaparken tabii Adıyaman'da gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar.
İşte Kahtalı'sa has
Biberler, tepsiler hazırlanmış. Fırının içerisi yine aynı şekilde dolu. Bakın şahane lezzetler her zaman.
iftara hazırlıklar. Evet, şöyle bir
Bu kültür şahane bir kültür. Gerçekten ben bunu hiç Güneydoğu ve Doğu Anadolu haricinde bulamazsınız hiçbir yerde.
Türkiye'nin hiçbirinde yok. Şöyle bir,
Sabah kahvaltılarınızın olmazsa olmazları biberler, patlıcanlar, balcanlar. Bunu muhakkak tırnak pide ve köy peyniri eşliğinde tüketmeniz gerekiyor.
evet, şimdi güveçlerimiz.
Bakın gelirseniz buraya, ben de zaten artık alıştım ve her şeyi getiriyorum artık. Evde yemek yapmıyoruz diyebiliriz. Çünkü fırınlar şahane. Çok lezzetli yapıyor ustalarım da. Sağ olsunlar. Güzel pişiriyorlar.
Bir de toza tavuğumuz var, onu da göstereyim sana abilerim.
Oo, tuzda tava. Akşama afiyetle yenecek. Girne fırınımız, mahallemizin fırını. Ustam sağ olsun ne zaman gelsek bizi kırmıyor.
Allah razı olsun cümlemize.
Evet, şahane bir şekilde her şeyimizi hallediyor. Bize de afiyetle yemek düşüyor. Ustamıza teşekkür etmekten başka bir de diyeceğimiz bir şey yok zaten.
Bizler de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ustam vallahi sağ olun, var olun. Harikasınız.
Sağ olasın, Allah razı olsun. İşte Kahta'ya has güzellikler işte bunlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın etin bolluğunu görüyorsunuz. Burası her gün böyle. Herkes burada et yiyor. Burada bolluk var.
<laughs> Mükemmel.
Güneydoğu böyle. <laughs> Kolay gelsin ustam.
Para da benim sonuçta. Veriyorum. Yok yok veriyorum. Hocam bizimkini de bir şey yapsaydın da. Kayıp Perez. Hocam borcumuz ne? Bir senet varsa imzalayalım. Bayan hesap makinesi mi? Hocam 35 mi ya?
Yakılıyorum ha Eren.
Fırın kültüründen bahsettik sizlere. Az önce gördüğünüz lezzetler dayanılmaz lezzetler. Bunları öyle her yerde bulamazsınız. Ha, Güneydoğu'da bulursunuz. Burada gidin Adıyaman'a, Diyarbakır'a, Urfa'ya, Antep'e, Hatay'a. Buralarda bulursunuz ama diyelim ki Batı'ya. Ben Kütahyalıyım. Kütahya'da bir fırına gittiğimde keşke her seferinde rahat rahat pişirebilsek bir şeyler ama maalesef böyle bir kültürü yok arkadaşlar. Ve şu an şunu da söyleyeyim. Bu fırınlar hiçbir şekilde ücret almıyor. Onu da söyleyeyim size. Geliyorsunuz, pişirin. Ekmek almanız yeterli buradan ama ekmek almasanız da sizden hiçbir şekilde ücret talep etmezler arkadaşlar. Çünkü burada bir kültür bu. Bu fırınlar bu yemekleri pişirmezse zaten olmaz. Kimse bu fırınlara uğramaz bile yani, öyle söyleyeyim size. O yüzden biz bu fırınların kıymetini çok iyi biliyoruz ve değerlendiriyoruz.